Şimdi küçük bir şey göstereceğim size. Uygulamalı zihin haritası çalışması. Metni hatırladın mı? Senin de aldığın o hızlı okuma eğitiminde görmüştüm. Çok da hoşuma gitmişti. Onu kullanayım dedim. Okuyabiliyor musunuz? Dinozorlar 157,6 milyon yıl civarında kara hayatına egemen olmuş hayvanlardır. Dinozor, Yunanca'da korkunç kertenkele anlamına gelen iki sözcüğün birleştirilmesinden oluşturulmuştur. Bunun nedeni geçmişte bilim adamlarının dinozorları bir cins kertenkele sanmalarıdır. Türkçe'de yaygın fakat yanlış olarak dinozor diye yazıldığı da olur. Dinozorlar yeryüzünde ilk kez 230-225 milyon yıl önce göründüler. 65 milyon yıl önce ise çok sayıda dinozor türünün nesli tükenmişti. Dinozorların 157,6 milyon yıl kadar yaşamasının sebeplerini şöyle açıklayabiliriz. Çevreye uyum sağladılar. Pullu ve su geçirmez derileri sayesinde korundular ve kuru kaldılar. Sert, kabuklu yumurtaları sayesinde pek çok yavru yaşadı. O dönemde yaşayan diğer hayvanlara oranla daha kolay yürüdüklerinden kolayca yiyecek bulup düşmanlarından kaçtılar. Bazı dinozorlar ot, bazıları da et yediklerinden yiyecek sıkıntısı çekmediler. Zamanının en güçlü türlerinden biri oldukları için diğer türlü hayvanlar onlara karışmadılar.